Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Last of Us Part iki Remastered'ın yeni bölümüyle karşınızda olacağız. Bildiğiniz üzere geçen bölüm Jesse ile beraber yola çıktık ve bir grup Wolf'la karşılaştık. Wolf grubunu temizledik. Bir bakalım ekibin neler bekliyor. Canımızı bakalım. Tüfek cephanesi daha. Tüfek. Arka taraflara gidip bir bakalım. Levye alırız. Levye severiz. Şey gördüm. Çok güzel tabanca cephanesi. Tüfek cephanesi. Tamam, burası tamam ya. Buradan çıkabiliriz. Karşıya girmiştik zaten. Şimdi gidip bir diğer ekibe merhaba diyelim. Burada bir yol var. Bakalım bakalım bu yol nereye çıkıyor. Gel burada. Bir tane adam ölmüş. Da öleli uzun olmuş. İskelet falan çıkmış. Gel cephane mephane. üç altı patlar cephane. Doldur cephanemizi.
Bu posterler de neyin nesi?
Aç burayı.
Birkaç tane çizgi roman. Bekle. Burada ne olmuş böyle?
Bu şeylere ilgi duyan insanlar mı toplanmış burada? Senin gibiler yani.
Yani bir tık öyle olabilir, evet.
Yanlış zamanda doğmuşuz be abi.
Ben buradan devam.
Ne diyordun? Öncesinde Dina hakkında. Şeyden sonra der demiştin.
Burada işler hallolunca.
Bir noktadan sonra saklaması çok zorlaşacaktır. Saklamaya devam eder.
Söyler söyler, merak etme.
Bilemiyorum.
Hoppa. Başlıyoruz.
Şuranın haline bak.
Olaylar büyüyecek gibi beyler bayanlar.
Akvaryum. Şu dönme dolabın hemen yanında.
Umarım Tommy de bunu biliyordur.
Bence biliyor.
Aman be. Görünüşe göre yüzeceğiz.
O zaman başlayalım. Bu taraftan gidelim. Ben gidelim ya.
Pekala. Şimdi nereye?
Ya. Gel gel buradan gel. Tamam.
Bu taraftan.
Tamam.
Burada odun varsa bunun altından geçilir kesin. Aynen böyle. Buradan çıkacağız.
Şuradan geçebilir misin?
Bakalım.
İçinizden bile geçeriz desin geçeriz ya. Böyle bak. O D L P ile sıkar, sıkarlar mı? İç, içlerinden geçici yetişmeye. İkisi de bize sağlar. Dertleri ne sanki?
Seninle gelirdim. Gittiğini söyleseydin.
Ben... Olanlar seni sarsar diye düşündüm.
Ee,
Joel'a tapardım. Başına gelenler korkunçtu. İyi mi?
Joel iyi bir adamdı. Eline kadar
Joel da seni çok severdi. Sana vurulduğumu düşünüyordu.
ne kadar kızsa da patlayıcı o.
Cidden mi?
Lazım olur.
Tamam. Yakışıklısın falan ama senin gibiler pek de peri değildir.
Ne? Asyalılar mı?
Evet, ben aynen onu kastettim.
Ha, eşekle tavşan. Gerçek doğulmaz dedi Siskat. Sonradan gerçek olursun. Bir çocuk seninle yalnızca oynamaz ve çok ama çok uzun bir süre gerçekten severse işte o zaman gerçek olursun. Canın yanar mı diye sordu tavşancık. Bazen Siskat çünkü hep doğruyu söyler. Gerçek olduğunda acıyı dert etmezsin der. Kızdığımı biliyorum. Biraz daha böyle konuşsak faydası olur mu? Pekala. Senin o şekilde tutmak istememiştim. Umarım canını yakmamışım. Bazen anneler de korkar. Bir şeyim yok ama ben çok korkuyorum. Kızgınlığını anlıyorum. Onu ben de özlüyorum ama bu şekilde bağıramazsın. Tek sevdiğim ihtiyacım biliyorum. Seni çok seviyorum. Sana bir şey olmasını istemem. Ben de seni seviyorum.
Boktan bir şey. Çocuk bölümüne mantar koymak yani.
Mantarlar eskiden tam olarak aynı anlamı taşımıyordu.
Yani galiba öyle.
Çocuklar eskiden bunları sevimli bulurdu. Doğru, eskiden mantar.
Çocukken sevdiğin kitap var mıydı?
Evet.
Şirinler mesela, mantarlarda yaşarlar.
Hayalet savaşı. Şeylerle savaşan uzay askerleri hakkında.
Hayal etme.
Uzaylı hayalet.
<laughs>
Güzeldi aslında.
Bu tam da senlik bir şeye benziyor.
<laughs> Pekala. Peki ya sen ukala?
Şey, annemde bir çocuk kitabı vardı. Adı Kök Çocuk'tu. Köyünü kurtarmak için ormana dönüşen bir çocuk hakkındaydı.
Peki.
Ama ilgimi çekmek için annem farklı farklı sonlar anlatırdı. <laughs> Bir keresinde çocuk tüm köyün ölmesine izin verdi.
Sarı çıktı.
Kabuslarıma girmişti.
<laughs> Korkunç. Tatlı bir jestmiş ama.
Evet, annem çok tatlıdır. Bebeğin haberini aldığı zaman aklını kaybedecek.
Evet.
Patlayıcı.
Tahmin edebiliyorum.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Oha.
Ortalık kötü karışmış.
Kanlar hala taze.
Cesetler taze.
Sokağa dönelim.
Öyle.
Hadi o zaman. Çok güzel. İki tabanca mermisi daha altı kurşun. Dikkatli atarsan altı tane kafadan vuruş.
Hadi oğlum, yakala onları. Elimizde.
Oğlumla sana daha güzel hediyem var.
Kalanlar için etrafı arayın.
Saldırı altındayız. İndir şunları.
Ve sağ kalmak yok.
Bulduk onları. Şu arabanın arkasında. Hakladım.
Epey de hakladım. Nerede o? Bende o.
İndir şunları.
Hı! Tamam. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ve
Tam şurada.
Yakaladım. Orada, orada.
yedi yedi sağlam yedi.
Buraya atladı. Öne doğru açılıyorum. Çok güzel be.
İşte bu be!
Adamsın Jesse. Evin içinde mi lan o? Hadi bakayım. Sağlam bir çatışmanın daha içinden çıktık.
Galiba bu sonuncusuydu.
Evet.
Burayı görünce Jackson'ın kıymetini anladım.
Ben de.
Bir grup daha V L F öldürdük. Ya bitmiyorlar arkadaş, bitmiyorlar. Bir daha yukarı çıkan bir yol var. Gel. Kıyafet dükkanı. Oo, burada bir sürü kumaş var. Burada bir sürü kumaş. Tam Jackson'a götürmelik ha. Devam edelim. Oha, adamı nasıl vurmuşum ama. Asılı kalmış orada. İbret-i alem olsun. Çok güzel. Devam. Bu tarafa. Burada var mı bir şeyler? Giriş buradan geç. Önemli değil. Hemen bir yukarı. Bir daha yukarı. Tamam. Biraz su var burada. Artık o kadar şey olmuş ki su akmaya başlamış yani. Jesse bu tarafa. Hamsi. Sonra da bir zombiyle karşılaşmadık. Sadece Scar'lar, daha doğrusu V L F Scar'ları kovalıyordu. Onlara denk geldik. Onun dışında bir şey denk gelmedik. Dur bakalım. Bu hayra alamet değil bu kadar bir süredir zombilerle karşılaşmak.
Karşılaşmamamız daha doğrusunda. Aha. Yavaş yavaş böyle karanlık bir yerlere gidiyoruz. Hadi bakalım. Neyse ışık açılıyor. İyi, iyi, tamam. Buradan geçen bir yol var. Bak burayı görmemiştim. Alttan var. Bir şey yapamayız. Gene bir şey yapamayız. Bir bakalım. Şey güzel. Gereken yer neresi? Ha bak burayı görmemiştim. Azıcık kopya çekebiliyorum arada, kusura bakma.
Bence bir akvaryumu bilerek seçmiş çünkü ulaşması gerçekten zor.
Olabilir.
Hoppa. Olay çok büyüyecek gibi.
Yok artık. Buradan nasıl geçeceğiz peki?
Şu yoldan gidebiliriz. Ama bayağı uzakta.
Ya da şunu alırız.
Evet. Daha mantıklı.
Vay. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi gel. Buradan.
Burayı deneyelim.
Peki plan ne? Bu adamları indirip teknelerini çalmak mı?
Evet.
Teknelerini kesinlikle alıyoruz. Yolumuza çıkıp çıkmamak onlara kalmış.
Umarım küçük değil.
Molotov. En önemli şeyim. Çoğu düşmandan beni kurtaran şey. Umarım
Ortalık darmadağınık.
korktuğum şeyler yoktur burada.
Deme ya.
Zombi mombi.
İşte.
Geçtim. Sıra sende. Geç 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 geç.
Oldu. Gidelim.
Hayda, yüzeceğiz mi de?
Bu taraftan hadi.
Yardım lazım mı?
Sorun yok, tamam.
On ikinci bölgede keskin. Tekrar ediyorum. Marina'da keskin nişancı var. Muhtemelen kaçak. Yakındaki birimler cevap verin. Tamam.
Siz dördünüz. Kara Köprüsü'nden Marina'ya gidin. Kalanlar burada kalıp emirleri bekleyeceğiz.
Ne oluyor lan? Adamlarımız vurulurken oturup bekleyecek miyiz yani?
Emirlerimiz belli. Bir keskin nişancıyla baş etmek için fazlasıyla adamları var.
Hadi çık çık. Çık çık.
Orospu çocuğu. Evet. Marina'ya buradan gidebiliriz.
Çok gerildim.
Hayır. Tekneyi alacağız.
Duydun değil mi? Tommy'den bahsediyorlar.
Orasını bilmiyoruz.
Başka kim olabilir ki?
Eğer oysa biz ulaştığımızda çoktan gitmiş olur. Abby'ye doğru gidecek. Yani eğer onu takip et...
Peki ya başı dertteyse?
Başının çaresine bakar.
Sana inanamıyorum.
Tommy'ye yardım etmenin en iyi yolu Abby'nin peşinden git. Gidersen bir daha arkanı kollama.
Büyük iddia. Büyük.
Umarım başarırsın.
Çıkmaz. Ama bu çocuğu tuttum Jesse'yi. Tommy'ye gidiyor. Adam adam. Ben tamam intikam alacağım da önce
Motoru çalıştırdım. Nereye koyayım? Tamam. Merkez Gama Birliği konuşuyor. Marina'ya dört asker yolladı.
Tamam Gama. Komutayı ileteceğim. Yeni emirler için beklemede kalın. Tamam.
Anlaşıldı merkez.
Bu geceki baskını etkiler mi?
Bilmiyorum.
yanım bakalım. İçiniz ısınsın biraz.
Kaçak burada! İşini bitir! Sırada sen varsın.
Siktir!
İndir şunu!
Ya ama ben de çok kötü yerde yakalandım ha. Suda, suya girdim nedense. Aa, oradan geçiliyor mu?
Motoru çalıştırdım. Nereye koyayım?
Tamam, ben şimdi halledeceğim, halledeceğim.
Diğer tarafa bırakalım.
Tamam.
Hatta şöyle yapalım. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Aksiyona yarım kalmadan devam edelim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.